Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. RIA'dan Ermenistan-Türkiye iddiası, biz hazırız. Antalya Diplomasi Forumu'nda yıllar sonra ilk kez üst düzey bir diplomatik temas gerçekleştiren Türkiye-Ermenistan hattında normalleşme adımları sürüyor. Rus haber ajansı RIA, Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına dayandırarak Türkiye-Ermenistan arasındaki normalleşme adımlarıyla ilgili yeni bir bilgi paylaştı. Ajansın haberinde, Ermenistan, Türkiye ile diplomatik ilişkiler kurmaya ve sınırları açmaya hazır bilgilerine yer verdi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Ermenistan halkının Türkiye ile yürütülen normalleşme sürecine ilişkin düşüncelerine yönelik, genel olarak Ermenistan halkı Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesini istiyor, bu durum kamuoyu araştırmalarına da yansıyor, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.